Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle on dokuz bin iki yüz seviyelerindeyiz ve grafikte sıkışmanın artık yavaş yavaş sonuna geldik. Daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi yirmi bir yirmi iki Ekim tarihine dikkat etmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Bu bölgede kırılımın hangi tarafa olacağı merak konusu. Tabii ki baktığımız zaman genel anlamda şu an için Bitcoin'de negatif yönlü grafik devam ediyor. Marketteki hacmin düşmesi, Fed'in durumu, küresel ekonominin durumundan dolayı özellikle kripto paralarda, riskli piyasalarda para çıkışları, marketten para çıkışları hayli fazla. Özellikle stabil coin tarafına baktığımız zaman stabil coin'deki yükselen trendin devam etmesi, Bitcoin'in sanki aşağı yönlü satışın gelmesi daha yüksek ihtimal. Özellikle Fed Başkanı'nın yaptığı açıklamalar çok fazla etkili olmaya devam ediyor arkadaşlar. Ay sonunda biliyorsunuz Fed'in toplantısı da var. Burada bir yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımının gelme durumu söz konusu. Ama Fed Başkanı'nın açıklamaları da biliyorsunuz piyasa üzerinde çok fazla etkili oluyor. Şöyle baktığımız zaman özellikle tabii ki birkaç gün içerisinde bu bölgede bir kırılımın gerçekleşmesi, kırılımın aşağı yönlü gerçekleşmesi durumunda şu an için takip ettiğimiz destek noktası, hatta, hatta beş aydır, son beş aydır takip ettiğimiz destek noktası bu bölge arkadaşlar. Bu seviyenin aşağı yönlü kırılıp kapanışlar yapması on sekiz bin dört yüz ve on yedi bin altı yüz seviyesini takip edeceğiz destek olarak. En son biliyorsunuz on sekiz Haziran tarihinde test etmiştik on yedi bin beş yüz altmış dokuz seviyesini. Tabii ki bu bölgeye doğru satışların devam edip burada bir ikili dip formasyonu yapabilir mi? Yapma ihtimali var. Ama şöyle grafiği büyüttüğümüz zaman arkadaşlar buradaki kırmızı boyalı alan iki bin on yedi tarihi zirve noktası ve bu bölgedeki on yedi bin beş yüz seksen dokuz seviye, beş yüz altmış dokuz seviyesindeki destek hattı şu an için bu bölgenin kırılıp kırılmayacağı, bu bölgenin kırılma durumu söz konusu olursa Bitcoin'deki satışların daha hızlı olmaya devam etmesi, on bin dolar seviyeleri, daha önceki gibi on iki bin beş yüz seviyesi, hatta on bin dolar seviyelerin görülme ihtimali yüksek ihtimal gibi gözüküyor arkadaşlar. Özellikle bu grafiği biz iki bin on yedi yılından sonra, bakın tarihi zirve görüldükten sonra burada sürekli azalan tepeler yapmaya devam etmiştik ve bu bölgede altı bin dolar seviyesindeki destek hattı kırıldıktan sonra yaklaşık yüzde ellilik bir düşüşle üç bin dolar seviyelerine kadar satışlar devam etmişti. Şu an içinde tabii ki burada Azalan üçgen formasyonu oluşmuştu. Burada biraz daha hareketler sert oldu. Bakın azalan tepeler devam ediyor arkadaşlar. Sürekli yükselişler gelse de şu an için cılız tepki yükselişleri geliyor ama dediğimiz gibi bu bölgeyi takip etmemiz gerekiyor. Özellikle kırılımın hangi tarafa olacağı. Tabii ki kırılım yukarı yönlü olabilir mi? Olma ihtimali var arkadaşlar. Yani yüzde altmış aşağı yönlü olma ihtimali varsa yüzde kırk da yukarı yönlü olma ihtimali var. Yukarı yönlü bir durum söz konusu olduğu zaman mutlaka ve mutlaka buradaki on dokuz bin altı yüz seviyesi ilk direnç noktamız. Sonra yirmi bin dört yüz, yirmi iki bin altı yüz ve yirmi dört bin beş yüz seviyeleri direnç olarak takip edeceğimiz nokta. Destek noktalarını biraz önce de söylediğimiz gibi on dokuz bin dolar seviyesinin aşağı yönlü kırılması, altında kapanışlar yapması günlük zaman diliminde on sekiz bin dört yüz ve on yedi bin altı yüz seviyeleri takip edeceğimiz destek noktaları. Bitcoin tarafında şu an için durumlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle dört saatlik zaman diliminde baktığımız zaman da dün yükselişi özellikle on dokuz bin altı yüz seviyesi direnç noktasıydı. Her ne kadar burada trendi yukarı yönlü kırsa da buradaki direnç noktası e, güçlüydü. Daha önce bu seviyelerden geri dönüşler yapmıştı. Kısa vade tabii ki üzerinde kapanışlar yapması e, şu an için bizim için as-, e, çok önemli değil arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bizim için bu seviyede günlük zaman diliminde kapanışlar yapması gerekiyor Bitcoin tarafında. U S D T dominansa bakalım arkadaşlar. Ondaki durum nedir? Biliyorsunuz U S D T dominans tarafını sürekli analiz ediyoruz ve burada yükselen trend devam ediyor. Burada yükselen trendin devam etmesi Bitcoin tarafında düşüşü daha çok olacağını bize destekliyor arkadaşlar. Özellikle bir geri çekilme olmuştu bu seviyede ve buradaki Fibonacci sıfır nokta beş yedi nokta elli sekiz seviyesi destek olarak takip edeceğimiz nokta ve alt aşağıdaki trend destek olarak takip edeceğimiz noktaydı ve şu an için bu seviyeden bir tepki yükselişi geldi. Tabii ki yükselen trend devam ediyor. Biliyorsunuz burada bir tobo formasyonu var ve tobo formasyonun hedefi dokuz yirmi dört seviyesini gösteriyor. Bu seviyeye doğru devam etmesi Bitcoin tarafında biraz önce bahsettiğimiz destek bölgelerin aşağı yönlü geçilmesi anlamı taşır. Ve şunu sormuştuk daha önceki yayınlarımızda, böyle bir grafik görürseniz siz satıcılı olur musunuz diye arkadaşlar. Onun için böyle bir grafik gördüm. Ben şahsen böyle bir grafik gördüğüm zaman alıcılı olmak isterim. Çünkü yükselen bir trend devam ediyor. Burada ana trendlerin, ana yükselen trendlerin aşağı yönlü kırılmadığı sürece, bakın burada en yakın yükselen trend, burası minör yükselen trend. Hatta burada da oluşan bir trend var arkadaşlar. Bakın şu şekilde hemen şuradan da aldığımız zaman buradaki trend aşağı yönlü kısmen geçişse de şu an için yukarı yönlü geçmeye çalışıyor. Ve buradaki minör trendlerin dahi kırılmadığını görüyoruz. Onun için burada yükselen trend devam ediyorsa Bitcoin tarafında düşüş kaçınılmazdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafına baktığımız zaman uzun süredir takip ettiğimizde yatay bir kanal içerisinde hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Aşağıda bin iki yüz yetmiş üç dolar seviyesi destek hattı. Yukarıda ise bin üç yüz altmış dört seviyesi direnç olarak takip ettiğimiz nokta. Tabii ki burada da artık bin üç yüz altmış dört dolar seviyelerini görüyordu ama bu, bakın bu bölgeden şu an için bir dönüş yaptı. Burada da azalan tepeler olmaya devam ediyor arkadaşlar. Ve azalan bir üçgen formasyonu oluşuyor. Hemen şöyle bakalım, daha net göreceksiniz. Buradan aldığımız zaman bakın bu bölgede azalan bir üçgen formasyonu oluşmaya devam ediyor ve bu azalan üçgen formasyonları aşağı yönlü kırılmasıyla beraber buradaki üçgen boyu kadar aşağı yönlü hareket etmesi demektir. Bu da yaklaşık bin dört yüz bin iki yüz, bu da bin, e, bin dolar seviyeleri, yani buradaki seviyelere kadar satışların devam etmesi durumu söz konusu. Ethereum tarafında da söyleyeceklerimiz şu an için bunlar. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksindeki durum nedir? Evet, dolar endeksine baktığımız zaman yükselen trend içerisinde hareketlerine devam ediyor. Şu an için tabii ki burada bir akümüle süreci, sert bir yükseliş olmuştu. Düzeltme, tekrar tepki yükselişi geri çekildi. Burada hareketlerine devam edip buradaki destek hattı kırılacak mı? Yükselen trend destek hattı kırılıp kırılmayacağını takip edeceğiz. Şu an için güçlü yükselişi devam ettiği sürece Bitcoin tarafına tabii ki bu olumsuz yansıyacaktır arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Son birkaç gün çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle kaldıraç tarafında işlem yapan arkadaşların çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Anlık çok sert hareketler görülebilir arkadaşlar. Kesin görülecek diye bir durum söz konusu değil ama kırılımla beraber biliyorsunuz kırılım görüldükten sonra genelde teknik anlamda bir kırılım gerçekleştiği zaman alıcıların o bölgede artması veya destek kırılırsa da satıcıların o bölgede artması ve korku, panik, endişenin de hayli artmasıyla beraber e, ciddi satışlar olabilir arkadaşlar. Eğer destek kırılırsa tabii ki yukarı yönlü kırılım olursa da tabii ki o da ayrı bir e, özellikle short tarafında işlem açanlar için o ayrı bir sıkıntı olacaktır. Onun için kırılımı bekleyip e, çünkü Bitcoin'deki kararsız e, görüntü devam ediyor. Grafikteki sıkışma devam ediyor. Özellikle bu kırılımı gördükten sonra işlem yapmak daha doğru olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.